Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivert ekibe gönül veren kalpleri Sarı Lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Yeter ki gelin arkadaşlar, bizim kapımız size sonuna kadar açık. Ben Fenerbahçe videosu yapmaktan yorulmam. Gerekirse iki, üç, beş her neyse devamlı yaparım. Çünkü bu takım bu ligin en büyüklerinden biri ve dünyada hak ettiği yeri alan bir takım olduğunu düşünüyorum. Hak ettiği yeri neresi? Zirve, ki onlara zirveye doğru gidiyor ve bu gelen Fenerbahçe'nin ayak sesleri diyerek biraz ortalığı şenlendirelim. Kanarya'da neler var? Aslında bir karşılaşma öncesi videosu olduğunu da belirteyim. Kaldı ki Fenerbahçe bu akşam önemli bir müsabakaya çıkacak. Bu videomu hazırladığım esnada karşılaşma oynanıyordu. Yayına vermedim ama önemli detaylar olduğundan dolayı karşınıza geçme ihtiyacı duydum. Evet, Fenerbahçe'de sular duruldu. Artık bundan sonra geriye doğru değil ileri doğru bakma zamanı geldi ve bakmaya başladı. E doğrusunu da yapıyor. Çünkü kalan haftalarda artık şampiyonluk yolunda ilerlerken onunla şunla bununla gibi ayrıntılarla uğraşmaması gerekiyor derken Başkan Ali Koç büyük bir zafer kazandı. Bunu belirtebilirim. Hani böyle hafiften geçiştirilecek olan ve sindirilmesi kolay olacak olan bir şey değil. Bakın arkadaşlar, bazen cümle kurmakta zorlanıyorum. Sizler de beni eleştiriyorsunuz. Daha doğrusu aranızda eleştirenler var. Ama böyle kamera önüne geçip de bir insanın tek başına konuşması gerçekten zor oluyor. Hani böyle iki üç iş olsa neyse, o zaman da video uzuyor. Abartmayalım ve detaylara sizi boğmayayım. Şimdi aklınıza ilk şu gelsin. Fenerbahçe ne istiyordu? Adalet istiyordu. Ne istiyordu? Futbolun karşılığını almak istiyordu. Ne istiyordu? Sahada kalıp mücadele etmek ve saha dışına itilmemek istiyordu. Tüm bunlar yaşanıldı mı? Hayır. Niye? Çünkü Türk futbolu her zaman olduğu gibi kirliliğini göstermeye başlamıştı. Bu doğrultuda Sarı Lacivertlerin başkanı hem geçmişe dönük atıflarda vaktiyle bulunmuştu. Bakın vaktiyle, hem de bugünü ve futbolun yarınları için temiz politika istiyordu. Yani temiz yönetilmesini, temiz ellerle yönetilmesini istiyordu. Oldu mu? Olmadı. Ve ne oldu? O kadar çok bastırdı ki bakın Ali Koç'un belki Türkiye'de lobisi o kadar güçlü değil ama yurt dışındaki lobisi çok büyük. Bunu atlamayın. Ve Başkan Ali Koç'un FIFA'nın devrede olduğunu ifade ettiğim zamanlarda yapacak olduğu eylemlerden söz etmiştim. O zamanlar pas geçenler olmuştu, gülüp geçenler olmuştu ve gelinen noktada Türk futbolu artık yabancı hakemlerle yönetiliyor. Tam kırk yıldır bu söylemi duyuyorum arkadaşlar. Yani kendimi bildim bileli yabancı hakemlere teslim edilmesi gerektiği söylemlerini duyuyordum ama ne oldu? Bugün gerçekleşti ve ilk gerçekleşti ve ilk de Fenerbahçe maçında oldu. Ama bugün gerçekleşecek ve ilk gerçekleşecek ve ilk de Fenerbahçe maçında gerçekleşecek. Bundan sonra futbolun ahlaksızlığını, taraflılığını veya buna benzer cümlelerini kurmayacağımızı umut ediyorum. Çünkü biliyorsunuz bize geleni bize benzetirler diyorum ama yani bu gibi hakemler ki bilhassa V A R için getiriliyorlar. Çünkü V A R artık sahanın başkanı. Yani o sahanın başkanı orta hakem değil. Eskiden orta hakem de artık V A R bu işin tepesinde ve başkanı. Hani benim söylemimle niyetiniz bozuksa, kötüyse gidin V A R hakemini alın diye cümleler kuruyordum. Kaldı ki Başkan Ali Koç bu konuda oldukça sıkıntılıydı, muzdaripti ve mağdur oldukları taraf olduğunu düşünerek bu gibi eylemleri yapmayı denedi ve güzel de yaptı. Bakın çok da iyi yaptı. Hani diyorum ya, kendimi bildim bileli Türk futbolu kırk yıldır temizlenecek diye ve bunu Başkan Ali Koç başardı ve devamını gelmesini de isteriz diye ekleyelim arkadaşlar. Evet, bundan sonra ne olacak? Bundan sonra artık kimse, bakın kimse hakemlerden şikayetçi olamayacak. Aslında bu tür karşılaşmaların dışında kümede kalma mücadelesi veren takımların da V A R hakemleri yabancı olmalı. Şimdi bu akşam karşılaşma zor geçecek arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Niye? Çünkü rakip kümede kalma mücadelesi veriyor. Can ile Fenerbahçe'nin karşısına çıkacak. Ve o kadar olayın yaşandığı Türk futbolunda Fenerbahçe'nin de bir sendelemesi veya bir boşluğa düşmesi gibi handikaplardan yararlanmak isteyeceklerdir. Bu yüzden Sarı Lacivert'teki bu karşılaşmaya teknik direktör İsmail Kartal'ın panik halde çıkacağını düşünüyorum. Umarım paniklemez. Umarım benim düşündüğüm gibi olmaz ve gerçek Fenerbahçe'yi, çünkü bu kadar şeyler yaşandı. Artık bir de yabancı hakem de geldi ki karşı taraf veya ona karşı olanlar yabancı hakem geldi, sizi gördük gibilerine ironiler yapacaklardır. Buna müsaade etmemeleri gerekiyor ama yine de psikolojik olarak olumsuz etkileneceklerini, bu havadan olumsuz etkileneceklerini söyleyebilirim. Karşı taraf ise kapanacaklar. Oyunu kapatmaya çalışacaklar ve kontrataklarla gol arayacaklardır. Ama Fenerbahçe'ye karşı doksan dakika dayanabileceklerini düşünmüyorum. Zor bir galibiyet elde edecek ama galibiyeti elde edecek, bunu söyleyebilirim. Evet, Sarı Lacivertler hata yapar mı? Yapar ama işin güzel yanı kısa vadede toparlıyor. Yani İsmail Hoca da yanlış yapsa o da ilerleyen dakikalarda, ki dakikalar bir aylık kıymetli, toparlıyor. Bu da güzel bir şey. En azından yanlışını görerek vazgeçiyor. Keşke Olympiakos karşılaşmasında daha erken hamleler yapmış olsaydı. Neyse, keşkelerde yol alınmıyor. Biz gelelim o ki transfer haberine. Eminim ki sizleri de şaşırtacaktır. Bir Martial arkadaşlar. Sezon sonu bonservisi elinde olan ve defalarca dilime doladığım bir haber oldu. Bir transfer oldu. İşin doğrusu haberi İngilizler servis ettiği için ben de sizlere aktarıyorum. Ve sorup soruşturuyorum. Fenerbahçe kaynaklarımda hayır demiyor. Evet de demiyor ama hayır da demiyor. En azından yalanlarlar, yok böyle bir şey diye. Ve benim doğru transfer olarak görmediğim bir isim. Çünkü bu sezon oldukça kötüydü. Ben futbolcuyu alırken son dönemine bakarım. Bakın Santos'ta Beşiktaş'a gelirken son yıllarında düşüşte olduğunu ifade etmiştim. Yani teknik direktör veya futbolcu alacak olsanız dahi buna transfer derler. Son zamanlardaki performansına bakmanız gerekiyor. Martial diyeceksiniz ki ya Manchester United'da oynayamadı diye Fenerbahçe'de de oynayamayacak anlamına gelmez.
Manchester United atamıyorsa Fenerbahçe'de hiç atamaz arkadaşlar. Demek ki iyi bir golcü değil. Son zamanları kötü. Ama ısrarla Fenerbahçe'yi yazıyorlar. Ben de ısrarla üzülerek sizlere aktarmak durumunda kalıyorum. Umarım gelirse, bakın bu transfer gerçekleşirse beni yanıltır. Bir diğer haberim de o da Trabzonspor'la ilgili, diyeceksiniz ne alaka? Çok alaka. Çünkü Altay Bayındır'ın Trabzonspor'la anlaştığını servis ettiler. Yani Fenerbahçe'nin eski kalecisinin ki Galatasaray'la flört halinde olduğunu da servis etmişlerdi veya Fenerbahçe'ye girip dönüp dönmeyeceği konusunda da paylaşımlarda bulunmuşlardı ama bu son haberlerinde özellikle Trabzonspor'un kalecisi Uğurcan Çakır Celtic'le anlaştıktan sonra bir yerli kaleci hamlesi yapacağını düşünüyorduk ki bu noktada Altay Bayındır olacağını düşünmüyorduk ve onların haberine göre, yani İngilizlerin haberine göre Trabzonspor Fenerbahçe'nin eski file bekçisi Altay Bayındır'la her konuda prensipte anlaşmaya vardı. Yani her konuda anlaşmaya vardılar. Kiralık olarak Trabzonspor'a gelecek ve satın alma opsiyonu Trabzonspor'da olacakmış. Böyle gelişmeler olduğu için aktarma ihtiyacını duydum. Videomu daha fazla uzatmayayım. Maç sonrasında nasıl olsa yeniden görüşeceğimizi ifade ederek noktayı koyuyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.